Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte popüler kişileri puanlıyorum part iki çekiyorum ki de nerede kalmıştık onu görmem lazım. Durun şimdi. <clears throat> Arkadaşlar galiba da bitmişti. Hayır bitmemişti. Durun şimdi. Sıradaki Melis Duruk arkadaşlar. Şu kız, şu kızı umarım göstermişimdir arkadaşlar. Zaten gösterdiysem de belli olur. Aa, göstermiştim arkadaşlar. Sıradaki Emir Kafıl. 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 Ben okuyamıyorum da birazcık. Şurada. Arkadaşlar çok kafil. Kafil midir? Kafıl mıdır? Neyse. Öbürsüne geçiyorum arkadaşlar. Red K yedi. Şu arkadaşlar. Evet, onların da videolarını seviyorum ama durun ben topu kısa puan vermiş miydim? Dur şuradaki kız. Şu kız arkadaşlar. Vermemiştim galiba. Ona da dokuz değil de yedi puan veriyorum. Yani o kadar beğenmiyorum o kızı da. Emir kafası <laughs> Emir kafalı ya da um, bilmiyorum, ona kaç puan vereyim. Ona da dokuz puan veriyorum. Niye ben olmasın yani bir puanı nereden kırdığımı da söyleyebilirim. Çünkü o kadar fantastik çekmiyor yani heyecanla bir çekmiyor. Şu ekibe de şimdi arkadaşlar sevgililer mi bilmiyorum ama. Onlara da veriyorum hmm, dokuz arkadaşlar. Şurada al, al, ne yazıyor ya lan burada? Şu arkadaşlar şunu ben bakıyorum. Ama kaç senedir beri bakmıyorum. Zukum. Bu kim lan? Ben bunu niye takip ediyorum acaba? Ben de bilmem ama tabi. Tabi mi? Ya ben tabi dedim, tabi çıktı ya. Şöyle şurada diziler var arkadaşlar bunlar. Anladınız mı? Evet. O ne di? O, o ne diyor? O ne diyor? O ne diyor? Onu tanımıyorum arkadaşlar. Maria Bat. Maria Bat. O çok güzel resimler yapıyor bu arada. Ama yüzünü göstermediği için dokuz veriyorum. Şu Maria Bat. Aa, yüzünü göstermiş. Ondan on puan veriyorum arkadaşım Maria Bat. Şu. Evet, sonra beş minute. Ay, kızdaki dişlere bak. Şu arkadaşlar. Artık neyse.
Humeri. Bu karıyı seviyorum arkadaşlar. Ben bakıyorum zaten bunları. Sonra Sultan Fa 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 var arkadaşlar. Şu. Buradan beni bakıyorsanız size selamlar gönderiyorum. Sizi de seviyorum ama bu aralar pek bakmıyorum ama neydi? Neyse. <laughs> Film gibi. Şu arkadaşlar bunları ben çok seviyorum. Gece gündüz izliyorum ya. Çok seviyorum. Niye odamda çekmiyorum arkadaşlar söyleyeceksiniz ama çünkü orası çok karanlık ve buranın daha karanlık. Evet. Ve arkadaşlar son film gibiler. Başka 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 bıraktım. <gasps> Ah, Minecraft parodileri. Onu bırakmışım arkadaşlar. Ben size Minecraft parodilerini göstermedim arkadaşlar. Zaten burada Kerem Komiser herkes var arkadaşlar. Tanıyanlar. Lütfen yorumda kendini belli etsin. Evet arkadaşlar benden bu kadardı ve şarjım da bitmedi bir anlamında. Evet arkadaşlar benden bu kadardı. Ben burada yine bakayım Dila'yı falan neyse. Tamam. Hadi bay bay. Sizi öpüyorum. Bay bay.